Herkese merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda Survivor tarihinin ikincilerini sizinle paylaşacağız. Hemen başlıyoruz. 2015 yılında arkadaşlar Survivor'da ikinci olan isim Merve oldu. Şampiyon ise Turabi Çamkıran oldu. 2016 yılı Survivor ikincisi Serkay, şampiyon Atakan oldu. 2017 Survivor ikincisi Adem Kılıççı, şampiyon Ogeday Girişken oldu. 2018 Survivor ikincisi Nagihan Karadere, şampiyon Adem Kılıççı oldu. 2019 Survivor ikincisi Seda, şampiyon Yusuf Karacakaya oldu. 2020 Survivor ikincisi Barış Murat Yağcı, şampiyon Cemal Can Canseven oldu. 2021 Survivor ikincisi Poyraz, şampiyon İsmail Balaban oldu. 2022 Survivor ikincisi Adem Kılıççı, şampiyon Nisa Bölükbaşı oldu.